Merhaba arkadaşlar, Cooking Journey'ye hoş geldiniz. Bugün şef olacağız kardeş, şef yani savaşmayacağız yani hep. Savaşmadan çekmeden ama biraz yani yemek yapalım değil mi? Hamaratımızı gösterelim. Yani ben öyle bir hamaratım ki yani benim de sultanlar demek yese yani nasıl söyleyebileyim? Hayran kalır yani, hayran kalır. Yiyen bir daha ye, yiyen bir daha ye, ben sana söyleyeyim. Kardeş. Her gün günlük ama neyse o dakika okuyamam 2 saat anca. Oho. Vay babam vay. Cihazın sunucu diyor. Cihazınızın da sonra sunucusu. Son her en yüksek seviye. Evet neyse. Kaydettik. Evet arkadaşlar, iddia edelim ben, gelsin o. İddia kardeş, artık iddia giyer. Neyse. Lan tamam ya ama abarttın abarttın abonenle kabanı lan. Sergi şimdi sürpriz bir hediyemiz var. Oysa o tamam. Okey. Oh, of. Ya istemiyorum arkadaşım. Ha, büyük kazan büyük kazanmak için 60 dakika boyunca sıralama daha zirveye çık demiş. Kalsın mı? Deneyelim ki ya. Deneyek la. 42. Neyse oynayalım bakalım bir. Başlangıç. Evet. Gelsin gelsin bana servis edecek ki 24 tane. Oha yuh çüş. Deve pabucu. Abo. Hu hu. Gel bakalım gel. Hı. Ne istiyorsun kardeş sen? Tamam. Al sana. Arkadaş. Şunu bitsin. Al. Ne istiyorsun kardeş sen? Al. Arkadaş. O kardeş tamamdır. Al şu kardeş sen. Şunu istiyorsun arkadaş. Bak bana kızma ananızı tübe tübe tübe. Oğlum bak ben bu memleketin en büyük mafyasıyım ona göre yani, anlıyor musunuz? He. Mafya da bu iş yapar. Çünkü niye? Mafya para yok. Millet artık şey etmiyor, bize harç kesmiyor. Bize korkuyor. Bize millet bize harç kesmeyince, para verince bizim canı sıkılmış sıkılmış sıkılmış. Canı sıkı canı sıkı sıkı. Tamam hiçbir şey yok ya. Lan sen 2 saatte arkadaş Allah Allah. Denk. 5. Okey. Oğlum ne bitti lan? Oo, neyse. Son rakı. Rakı rakı rakı. Onu bunu satı. Huhu.
Bu reklam gelmez olsaydı kardeş kardeş. Bu reklam gelmez olsaydı kardeş. Derey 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 derey. Hadi la hadi. Ha, tamam hadi. Tamam ya tamam ama abam bana baktı. İndemeyeceğim indemeyeceğim. Zorlan mı? Zorlan mı kardeşim, zorlan mı? He zorlan mı? Alacağım tamam. Okey. Okey tamam oğlum tamam lan 5 altta 5 tane altın koyacağım vallahi billahi ya 2 saatte anca koyuyor. Kaplumbağa gibi ha. Lan kardeşim git, istemiyorum istemiyorum kardeşim istemiyorum. Lan okey. 24 diyor. Başlangıç diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım gene nasıl olacak işler, kolay olacak, kısa olacak. Ama mesela 10 17 tamam arkadaş, siz sıkıntı yok. 0 diye sıkıntı yok diyeceğim. Bu da bitsin tamam dayı. Şunlar bitsin. Aa, tamam okey okey okey. Sen ne istiyorsun kardeş? Ha, şimdi kardeş. Bunu istiyorsun arkadaş. Arkadaş. Dur al şunu da. Şimdi şunlar bitsin, şunlar bitsin. Sen ne istiyorsun kardeş? Al şunu kardeş. Ha, tamam kardeş. Tamam al şunu. Şunlar bitsin. Sen ne istiyorsun kardeş? Ha tamam kardeş. Lan beynim durdu lan. Allah Allah. Oh. Koşuyor. İp attım ucu kaldı da. La oğlum bir dur la. Dur la. Huh zaman al. Ne yapacağım sen abicim ya? Tamam okey. Okey. Tamam dur o zaman dur dur dur. Sen istiyorsun kardeş. Al kardeş. Al kardeş. Al kardeş. Al kardeş. Tamam kardeş şunlar bitsin. Şurada bitsin iki tane. Okey onunla yandı yansın sıkıntı yok. Yansın geceler benim süreceler bitince parayla lay. Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüyam. Manitanın ne işi var akın oylay. Al kardeş. Ama arkadaşlar videonun sonuna gelip <laughs> ben çünkü geçemem dayı yetişmedim boş verin. Yetişemem diyorsun 10, 13, 14, 15 ama ben olmayacağım ya, ben olmayacağım cidden olmayacağım valla ya. Ama çıkış yap ya aman. Olmayacağım.
Bu reklam ben inşallah tövbe yaptı da ölür tövbe tövbe. Git tövbe tövbe. Ya sinir oldum tekrar diyeceğim ya. Sinir oldum vallahi billahi ya. Sinir oldum. Neyse. Tekrar deneyelim. Ama meseleydi. Tamam bir dakika ben şunlar bir şey bir şey bir şey bir şey. Bir şey bunlar bir şey bir şey bir şey. Hemen bunları yerine koyalım. Ya bir dur sen ya bir dur ya. Al sen al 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 al. Şimdi şunu koyalım buraya. Şimdi siz ne istiyorsunuz dayı? Anladım anladım. Bir tane bir tane sana bir tane sana. Şimdi tatlı. Sen tatlı istiyorsun dur. Al sen tatlı istiyorsun al. Al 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 al. Bir dakika. Lan bir dur. Adam amına koyayım adam açıkına ya. Tövbe ya tövbe. Heh. Şimdi dayı al şunu al şunu. Sen ne istiyorsun? Sen al şunu al şunu. Sen ne istiyorsun dayı? Sen bunu istiyorsun. Bir dakika dayı. Hemen bir dakika sakin ol sakin ol sakin ol. Ya bir sakin ol bir sakin ol. Bak ben sakinim. Sakin ol bakın. Hassatti hassatti hassatti. Ha son anda. Şimdi şuna şey verelim şunu verelim. Şimdi sen ne istiyorsun kardeş? Tamamdır kardeş. Ve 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 ve. Şimdi kardeş şunu alalım şunu alalım. Şunu alalım. Şimdi al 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 al. Vallahi bir tanesi gitti bir tanesi gitti vallahi. Dur. Zaman koyalım. Zaman şu ilk zaman kullan bunu. Devam et. Zaman durdurdu. Zaman durdurdu. Ya olmayacağım ben bu boş ya. Vallahi billahi var ya, siktir et ya. Vallahi olmayacağım. Vallahi sinek ya bu ya. İyi bırak gel sonucun abi. Ama mal gibi tam salak gibi bir şey ya. Yetişemem vallahi billahi ya. Öf. Ya ben ne ya benden şey yapmak olmaz ya. Benden var iş olmaz amına koyayım. 2 saat sonra amına koyayım. Edem o yani edem bak şunu ettik bak şunu ettik 23 ettik 24 olsun. Edem o hiç. Ama iyi bir izlem gelirse dedim şimdi he ben 24'teyim şimdi oğlum bunlara şey var ya. Anahtar var, anahtar almak için çalışıyoruz ama 17 tane zor ya. Tekrar deneyeyim ki. Tekrar deneyeyim bak son kez. Vallahi bu son kez tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Bir şey şunlar. Bir şey bir şey bir şey. Şunlar bir şey tamam. Aa okey. Al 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 al. Al. Şimdi sen ne istiyorsun? Al. Dur. Tamam kardeş. Şimdi sen ne istiyorsun? Tamam kardeş.
Arkadaş. Arkadaşlar benim. Şimdi kardeş şunlar size. Al bakalım dayı. Dayım al. Şimdi dayı size sana vurmayacağız. Sana vurmayacağız. Tamam, bunlar bitsin. Okey şunlar bir, gel gel gel. Okey lan gel hadi geç hadi hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum nasıl olacak bizim bu işten? Devam et. Bir de musluk çaydı valla. Bütün hepsini kullandım bak şu an bütün hepsini kullandım. Daha fazla ya böyle fiyan şey bastık neyse. Tutalım. Arkadaşlar ben yapmam ben sinir oldum tamam mı? Yani eğer bu video bayağı bir izlem gelirse yapayım. Bu 24. görevi. Neyse Allah'a emanetsiniz. Goodbye.